Galatasaray, Davinson Sanchez'in sözleşmesini yenilemek istiyor, ancak Kolombiyalı stoperin menajeri Fenerbahçe'nin Milan Skriniar'a verdiği rakamı işaret ederek 3,2 milyon eurodan 4,5 milyon euroya yükseltilme talebine olumlu yaklaşmıyor. 7 milyon eurolardan bahsediyor. Bu rakam sarı kırmızılı yönetim için kabul edilemez olarak görülüyor. Bu yüzden de Davinson konusunda işler hiç de iyi gitmiyor. Dortmund yetki belgesi istedi. Kolombiyalı stoperin menajeri ise teklif getirmeye devam ediyor. Galatasaray'ın Como'nun teklifini reddetmesinden sonra bu kez de Dortmund, Davinson için devreye girdi. Alman ekibi, menajerinin teklif ettiği Kolombiyalı stoper için sarı kırmızılılardan fiyat bilgisi talep etti. Görüşme yapmak için yetki belgesi talep etti. Davinson sorun yok gibi devam ediyor. Sarı kırmızılı yönetim bir yandan Davinson'u satmak istemiyor, diğer yandan istenen zammı yapmaya yanaşmıyor. Yönetim ile Kolombiyalı stoper arasında rahatsız edici bir durum yok. Davinson sanki herhangi bir sorun yokmuş gibi çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk ise yönetimden Kolombiyalı oyuncunun rahatlatılmasını istiyor. Kafasının ilerleyen dönemde maaş konusuna takılıp performansının düşmesinden çekiniyor. Süle de gidince ortada kaldılar. Dortmund'da ciddi bir stoper krizi yaşanıyor. Ruhr Nachrichten'in haberine göre Niklas Süle sağ ayak bileği sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalacak. Nico Schlotterbeck menisküs yırtığı sonrası rehabilitasyon sürecinde. Emre Can ise addüktör sorunları yaşıyor. Alman ekibinde Waldemar Anton'un yanı sıra genç Filippo Mane dışında stoper kalmadı.